Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Yapı Kredi Bankası'nın 2024 yılının ilk çeyreğine ait bilançosundan bahsedeceğim. Yapı Kredi Bankası piyasa beklentisi ve bizim beklentimiz olan 9,5 milyar TL'ye yakın olarak 10 milyar TL net kar açıkladı. Banka yıllık %18, çeyreklik ise %47 net kar rakamında gerileme gösterdi. Bankanın öz kaynak karlılığı ise bu çeyrek %23 seviyesindeydi. Sektörde görülen marj baskısı Yapı Kredi Bankası'nda da hissedildi diyebiliriz. Burada swaplara göre düzeltilmiş net faiz marjının da %4,5'lardan %1,3'e gerilediğini, bunda bir önceki çeyrekte 7,6 milyar TL olan swap maliyetinin bu çeyrekte 17,1 milyar TL'ye yükselmesinde önemli rol oynadığını söylemek doğru olur. Bunun dışında 19 milyar TL'den 15 milyar TL civarına gerileyen TÜFEX gelirleri de marj üzerinde çeyreklik karşılaştırmalarda bir baskı unsuru oluşturdu. Banka 2024 yılında %4,5 marj beklerken burada 2024 yılının ikinci yarısında güçlü bir toparlanma beklediğini de söyledi. Takibe atılan kredilere bakacak olursak bu çeyrekte yaklaşık net olarak 1,8 milyar TL'lik bir kredi miktarı takibe atılırken güçlü tahsilat performansının devam ettiğini görüyoruz. İlk çeyrek için kurlara göre düzeltilmiş ve yıllıklandırılmış net risk maliyeti ise 82 baz puan düzeyinde kalarak tüm yıl için öngörüsü olan bankanın 100 baz puana göre daha iyi durumda olduğunu da söyleyebiliriz. Net ücret ve komisyon gelirlerinden bahsedip toparlamak istersek, net ücret ve komisyon gelirlerinin artan tüketici kredileri ve işlem hacimleriyle çeyreklik bazda %20 arttığını, yıllık bazda ise %202 artış kaydettiğini görüyoruz. İlk çeyrekte kredilerdeki güçlü artış, yükselen faizler nedeniyle kredi kart komisyonlarının artışı ve kredi dışı komisyon alanlarında artan komisyon gelirleri bu sonuçta rol oynamış durumda diyebiliriz. Faaliyet giderleri kısmı için ise çeyreklik bazda sadece %4 artış gösterdiğini söyleyebiliyoruz. Banka toplam faaliyet gider artışının 2024 yılında %80'in altında kalacağını da tahmin ediyor. Ücret ve komisyon gelirlerinde de %80 üzeri bir artışın yakalanmasını öngörüyor.
Bizler ise bankanın bu iki alandaki hedeflerini çok kolay yakalayacağını düşünüyoruz. Marj baskısının sürmesine rağmen ikinci yarıda burada güçlü bir toparlanma öngörüyoruz. Biz banka için 2024 ve 2025 net kar tahminlerimizi %10 arttırdık. Sürdürülebilir öz kaynak karlılık varsayımımızı da yukarı yönlü revize ettik. Yapı Kredi Bankası için hedef fiyatımızı 43 lira olarak da güncelledik. Al tavsiyemizi de koruyoruz. Detaylı şirket raporumuzu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.